Merhaba, on dört yirmi Ağustos arası BİM'e gelecek aktüel ürünleri inceleyelim. Resmi katalogdan indirim haberlerini kaçırmamak için kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. İyi seyirler. bir litre Komili natürel sızma zeytinyağı iki yüz altmış beş lira. bir litre Komili Riviera zeytinyağı iki yüz yirmi dokuz lira. bin gram içim yarım yağlı sandviç ve tost peyniri yüz doksan dokuz lira. bin gram Ayca yarım yağlı tost peyniri yüz seksen dokuz lira. bin gram Vadim yarım yağlı tost peyniri yüz elli dokuz lira. bir kilogram Pervin tereyağı iki yüz yetmiş dokuz lira. bir kilogram Dost tam yağlı süzme beyaz peynir yüz on dokuz lira. dört yüz gram içim labne yetmiş iki lira elli kuruş. üç kilogram Dost tam yağlı yoğurt doksan dokuz lira. dokuz yüz gram Dost süzme yoğurt yetmiş beş lira. iki litre Torku ayran elli altı lira. bir buçuk litre Eker ayran kırk dokuz lira. bir buçuk litre içim ayran kırk bir lira elli kuruş. dört yüz on yedi gram Doktor Oetker pizza altmış dokuz lira elli kuruş. Bizi desteklemek için videoyu beğenebilir ve yorum atabilirsiniz. Kaldığımız yerden devam edelim. bir kilogram efsane basmati pirinç, lezzeti efsane, elli iki lira elli kuruş. Cupido mısır ve buğday gevreği otuz altı lira elli kuruş. yüz on gram biskolata çikolata krema dolgulu bisküvi yirmi dokuz lira elli kuruş. beş yüz gram Dapne puding çikolatalı yirmi sekiz lira elli kuruş. dört yüz gram Yurdum barbunya pilaki yirmi yedi lira elli kuruş. iki yüz on gram Eti Tutku krema dolgulu mozaik bisküvi yirmi dört lira elli kuruş. iki yüz kırk dört gram Torku çikolata kremalı bisküvi on dokuz lira yetmiş beş kuruş. iki yüz elli gram Rus salatası on sekiz lira elli kuruş. Nutimax Antep fıstığı kremalı gofret on dört lira elli kuruş. Dido Trio beyaz çikolata kaplı gofret dokuz lira yetmiş beş kuruş. Comfort Family kadın kaş korsu atlet elli beş lira. üç yüz mililitre Roomstar oda spreyi yedek kırk altı lira elli kuruş. dört yüz mililitre Karayel kolonya limon otuz bir lira elli kuruş. Pofu ıslak havlu sekiz lira elli kuruş. bin beş yüz mililitre Bulut ekstra konsantre çamaşır yumuşatıcısı yetmiş lira elli kuruş. iki bin beş yüz mililitre Güldal çamaşır suyu otuz altı lira. Scarlett hijyenik ped gece on dörtlü soft ultra otuz dört lira elli kuruş. Scarlett hijyenik ped normal yirmili soft ultra otuz dört lira elli kuruş. on dört yirmi Ağustos arası gelecek ürünlerin tamamını inceledik. Resmi katalogdan indirim haberlerini kaçırmamak için kanala abone olabilir ve beklediğiniz ürünleri yorumlara yazabilirsiniz. İyi günler.